Bir kere ya bu çok ortada yani inşallah. Yaptığı çalışmalarla dünya çapında zaten ezdi hocamız, yani fikren ezdi. Ondan sonra kalkıp artık yeni bir çalışma zaten Allah'ın dilemesiyle eğer olsaydı biz bilirdik. Yani hakikaten bir kişinin başlayıp bugün 300 tane kitabı var hocamızın. Allah razı olsun. Hocamız yani mesela Mimar Sinan Akademisi'nde bir akademi orası, yani sanat bölümünde. O da birkaç yıllık bir eğitim süreci içerisinde orada bulunuyor. Ondan sonra felsefe bölümünde, İstanbul Felsefe bölümünde genetik tahsili yok hocamızın. Moleküler biyoloji değil, biyoloji değil. Fakat eze eze söke söke eserleri bütün dünyanın genetik kürsülerinde, dünyanın en ünlü genetikçilerinde, dünyanın en ünlü moleküler biyologlarına, dünyanın en ünlü biyologlarına eze eze söke söke evrimin olmadığını ispatladı hocamız. İkna etti yani. Geçen gün gördük Lynn Margulis var. Hani yakın zamanda vefat eden Lynn Margulis 2001'in son dönemlerinde.
Evet.
2001 yılında açıklaması var. Ya diyor Sayın Adnan Oktar diyor. Yani yaratılışlar diyor ama hocamızı kastediyor. Haklı diyor. Bize diyor hep diyor, kendi dünyanın en ünlü evrimcilerindendi. Bize hep diyor mutasyonların yok faydalı olduğunu, işte türlerin yavaş yavaş öbür türlere dönüştüğü anlatıldı diyor. Bir bakıyoruz diyor türler birdenbire ortaya çıkıyor diyor. Bir bakıyoruz diyor mutasyonların hiç faydası yok diyor. Sayın Adnan Oktar da haklı diyor. İman etti yani. Allah'ın varlığına iman etti inşallah. Ondan sonra vefat etti Lynn Margulis. Nasıl oldu bu? Hocamızın eserleriyle oldu. Yaratılış Atlası gitti, konferanslara geldiler. Orada bunlar Roma'da vardı mesela, Roma'da konferansta vardı. Fakat bu bir mucize hakikaten. Yani bir kişinin dünyanın 200 ülkesindeki bütün üniversiteler Darwinisti, bütün medya Darwinisti, bütün dergiler, yani çok az sayıda vardır olmayan, yani vardı tabii ki yani olmayan çok az sayıda ama, yani %99'u dünyanın Darwinisti. Allah bir kişiyi çıkarttı. Dünyadaki sistemin değişmesine vesile etti onun maşallah. Ya bu muazzam bir şey.
Bir de hocamız mesela bilimsel bir şey olarak mesela laboratuvara girip deney falan yapmıyor.
Evet.
Olan bilgileri kullanmak, bunu fikir edinmek çok önemli olan.
Evet.
Hocamızdan başka yapan yok.
Yani hocamız şunu yapıyor maşallah. Yapılan çalışmalar hazır olarak alıyor.
Evet.
Derlemedir mesela baktığımız zaman hocamızın evrimle ilgili genetik, moleküler biyoloji, biyoloji ile ilgili işte kitaplarına derleme kitaplardır. Yani çalışmaları, bilim adamlarının yaptıkları çalışmaları alıyor hocamız. Hiçbir zaman laboratuvara girip çalışmayı kendisi yapmıyor. Zaten buna ne gerek vardır? Ne de vakit vardır yani böyle bir şey. Zaten evet. Yani o binlerce, on binlerce bilim adamının çalışmalarını alıyor. Onların yazdıkları eserlerden hazır olarak alıyor. Onları Müslümanca yorumluyor.
Konu bu yani, konu bu değil mi de Allah affetsin. Yani budur yani zaten önemli olan.
Müslümanca yorumlamak inşallah.
Müslümanca yorumlanması akılla. Nasıl bir akıl? Allah'ın aklıyla inşallah. Allah'ın verdiği akılla. Allah vesile kılıyor hocamızı. Yani mesela proteinlerin oluşmasının imkansızlığı, bunun nereden delilleri? Genetikten, moleküler biyolojiden alıyor hocamız. Onu bilim adamları yapmış, onları çalışmalarıyla ortaya koymuş onu zaten. Ama adamlar bunu dünya tesadüfen olur diye yutturmuşlardı yani. Böyle dünyada inanmıştı buna %99 Allah'ın dilemesiyle. Hocamız aldı o bilgileri. Ya bir gelin bakalım siz şöyle dedi. Genetik, moleküler biyoloji. Ne diyorsunuz lan size dedi. Bir anda böyle hepsi masanın altına kaçtılar. <laughs> Balyoz gibiydi. Ondan sonra Richard Dawkins diyor ki ya diyor hakikaten diyor tesadüfen olamaz diyor. Uzaylılar diyor belki hani diyor. Hani diyor belki uzaylılar diye böyle bir şey yapıyor. Allah yarattıdır diyecek inşallah. Bu işte ama çok kesin bir kararlı iman, çok kesin bir iman gerektiriyor. Yani deli Allah'a aşık olmak gerektiriyor. O var hocamızda maşallah. Her Müslümanın istemesi gereken budur yani. Hocamız gibi, diğer peygamberler gibi inşallah, İslam alimleri gibi deli Allah'a aşık olmak inşallah. Ona karşılık Allah işte o güzel ahlakına karşılık o ilmi, o aklı, o gücü verdi inşallah. Yoksa bir kişi yani 7 milyar insana karşı ne yapabilir diye düşünebilir. Öyle olmuyor işte. Metafizik güç Allah'ın inşallah. Allah da ahir zamanda yani bu zamanda dini hakim kılacağını bildiriyor. İşte bir örneği Kamran Paşa çok ünlü bir senarist, yapımcı. Amerika'da Pakistanlı bir Müslüman. Hocamızın eserlerini görüyor camide. Onlardan etkileniyor inşallah böyle. Ve gördük yani İslam'ın mesajı Amerika'nın Hollywood'una da gitmiş hocamızın eserleri Endonezya'da okunuyor. Afrika ülkelerinde okunuyor. Birçok ülkede müfredata girdi. Yani eğitimde Eğitim Bakanlıkları ülkelerin çok sayıda ülkede, Katar'da, başka ülkelerde, Endonezya'da hocamızın kitapları müfredatta kullanıyorlar. Daha iyisi yok. Daha etkilisi de yok. Çürütülemez özelliğe sahip maşallah. Ama bu işte kesin çok üstün ahlakından kaynaklanıyor. Yani samimiyetinden hocamızın. Çok samimi maşallah. 33 yıllık faaliyetleri döneminde hiç ama bir kere bile şahidiz yani böyle Kur'an'a aykırı, Allah'ın emirlerine aykırı hiçbir şey yok. Hepsi Kur'an ve Allah yolunda yani. Bütün hayatını vakfetmiş. Malını ve canını. Malını derken yani bir miras kalıyor mesela. Onu daha önce anlatmıştı hocamız. O dönemin parasıyla gençliğinde 150 milyar liralık ki bayağı bir para. Bir daire satılmasından kalan bir para miras. Hepsini yine Allah yolunda harcıyor. Ama nasıl hepsini? Yani üzerindeki yıpranmış elbiseyi değiştirmemecesine hepsini. İnsan yeni bir kıyafet alabilir. Şunu da düşünebilir insan. Hani ben bir araba alayım.
İslam'ı daha etkili anlatabilirim. Birçok yere giderim arabamla. Veya iyi bir ev alayım döşeyim. İnsanları davet ettiğimde iyi bir eve geldiklerinde daha etkili. Hiç öyle değil. Tamamını Allah yolunda harcıyor maşallah. Hatta bakın hocamız birkaç yıl boyunca Mimar Sinan Akademisi'ne geliyor ilk şeyde. Sadece o Fındıklı'yla Bebek arasındaki semtlerin dışına gitmiyor. Hep orada yapıyor tebliğini. Yani insan der ki müzeleri gezeyim der, karşıya geçeyim der, Çamlıca Tepesi'ne çıkayım der, değil mi? Böyle diyebilir yani. Çok makul yani, makul de görünür. <coughs> Makul de olur. Onu dahi yapmıyor. İşte tek başına mesela böyle. İşte bütün parasını harcıyor. Hemen akabinde suikastlar, ondan sonra tuzaklar başlıyor. Bir söylediği bir cümleden dolayı hapis, akıl hastanesi hep artarak devam ediyor. İşte bu yani Müslümanın vasfı böyle olması gerekiyor inşallah. Yan gelip yatan seyreden değil, Hazreti Mehdi'nin faaliyetlerini dünya çapında şu anda Hazreti Mehdi faaliyette. Hocamız da Hazreti Mehdi'nin öncüsü olarak faaliyette inşallah. Onu yan gelip yatarak seyretmek değil, onun yardımcısı olun diyor Hazreti Peygamber. Ona gidin diyor, ona ulaşın diyor Hazreti Mehdi'nin. Onu ulaşan da diyor yanından ayrılmaz diyor Peygamberimiz inşallah. Asla bırakmaz onu diyor inşallah.